Kemal, nedir durum? Bulabildiniz mi bir şeyler?
Sinan amirim içeride Mahir abi, arıyorlar.
Nereye arıyorsunuz oğlum? Kaç tane yolcu var içeride? Şimdiye kadar bulmuş olmanız lazımdı.
Nasıl bulamamışlar Mahir? Belki öteki gemiyle gitmişlerdir. Bak kahretsin, kaçırdık elimizden yine ya.
Gülay, sadece tek bir gemi var. Bir tek gemi var. Sinan gelsin bir anlayacağız biz mevzuyu. Sinan, nedir vaziyet?
Abi kusura bakma.
Ne demek lan şimdi bu?
Yani kadın Esra Çolak adıyla giriş yapmış pasaporttan ama oğlunla buradaymış ama yok yani elimizden kaçırdık abi.
Nasıl kaçırdınız lan elinizden? Küçücük yer. Nerede bunlar?
Biz yolcuların pasaportlarını kontrol ederken arkadan falan bir yerden atlayıp kaçtılar herhalde. Ya bakacağız kameralardan ama burada yoklar yani. Biz bütün yolcuları iki kere kontrol ettik abi.
Ya Sinan nasıl bulamıyorsunuz? İyice bakmıyorsunuz. Gerçekten inanamıyorum Mahir ya, inanamıyorum ya.
Gülay, tamam. Gülay, Gülay salma kendini, salma. Tamam Gülay, tamam.
Ne yapayım ben Mahir? İkinci kez oğlumuzun acısına nasıl katlanayım şimdi?
Aynı şey değil Gülay bu. Ali Kaan'ın sağ olduğunu biliyoruz, kimin ne olduğunu biliyoruz. Bulacağız biz, merak etme. Her yere bakacağız biz. Sinan, biz emniyete geçiyoruz. Siz kamera kayıtlarının hepsine tekrar bir gözden geçirin. Muhakkak gözden kaçırdığımız bir şeyler vardır. Hadi oğlum, hadi, hadi.
Tamam abi merak etme sen.